Denizin dibinde Hatçam, demirden evler, ak gerdan altından çiftleri bende. O kınalı parmaklarla o beyaz eller, yolunda eyleyem o kınalı parmaklarla o beyaz eller, yolunda eyleyem
Çocuklar üniversite öğrencisi.
Ovalara duman çökmüş, göremedim
Bölüm öğrencisi. Üniversitenin sorar.
Akız kendi saçını öremedim. Dalga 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 dalgalanıyor akşamı sevdalanıyor.
Gece oldu mu ölüyor.
Arballı'nın önünde de pınarlar parlar. Akşam çıkmış pencereye ay gibi parlar. Ben akşamı bitirdim de dumanlı dağlar, gözlerimin pınarları durmadan parlar. Ben akşamı bitirdim de dumanlı dağlar, gözlerimin pınarları durmadan parlar. Alçaklara duman Gördük göremedik mi? Ağız kendi saçını
Geçtiğimiz günlerde popüler kültüre bir türkümüzü daha maalesef kaybettiğimizi gördüğüm için üzüntümü belirttiğim bir tweetle duyurmaya çalıştım. Bu çağrıma da sevgili Yasin ve değerli arkadaşları kulak verdiler. Dediler ki başkanım bu türküyü biz aslına uygun şekilde size çalalım. Biz de bugün sizlerle birlikte olacağımız için bu türkünün aslının çalınmış şekli defalarca aslında önemli halk müziği sanatçılarımız tarafından icra edilmiş olsa da bir kere daha söylenmesi ve çalınması gerekiyordu. Maalesef biraz önce de ifade ettiğim gibi popüler kültürün birçok kültürümüzün varlığını tükettiği son dönemde Hatçem türküsünün de kurban edildiğini görmeye bir Burdurlu olarak yüreğimiz dayanmadı. Tepkimizi de bu şekilde koymaya çalıştık. Kültürel mirası sonraki nesillere aktarmak çok kıymetli. Bir ağıttır. Ağıt havasında olan bir hazin aşk öyküsünün bir oyun havasına hem de batılı çalgılarla 9-8'e döndürülmesine ve karıştırılarak bambaşka bir şarkı haline getirilmesine türküden çıkartılıp bizim tepkimiz de bugün bu şekilde oldu. Ben üniversiteli gençlerimize tekrar teşekkür ediyorum verdikleri destekten ötürü. Tüm Burdur halkını, aslında halk müziğine gönül vermiş tüm Türkiye halkını türkülerimize, kültür ezgilerimize sahip çıkmaya davet ediyorum. Evet, teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey varsa da.